Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili takipçiler. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Sizlere Türkiye'nin Aydın ili Kuşadası ilçesi güzel ve harika turizm cenneti Kuşadası'na sesleniyorum. Şimdi bugün e, harika bir işletmeyle tanışacaksınız. Bella Pizza. Ahmetcan Erbey'i e, idaresinde harika, temiz, hijyenik bir pizzacı. Ayrıca burada çeşitli meşrubat çeşitleri, e, makarna ve makarna çeşitlerini bulabilirsiniz. Yine motokurye ile hizmet veren, çevresinde geniş oturma alanına sahip, park sorunu olmayan harika bir işletmedir. Bella Pizza e, tüm ürünlerini doğal olarak hazırlamakta e, ve bu ürünleri müşterilerin beğenisine sunmaktadır. Sevgili arkadaşlar, bir gün Kuşadası'na yolunuz düşer ise kesinlikle sizin için bu işletmeyi tavsiye edebiliriz. Görüldüğü üzere son derece temiz, hijyenik, yerlerde hiçbir kırıntı, toz, kir, ispas bulunmayan bu işletme kesinlikle doğal ürünlerden oluşan kaliteli ürünlerin kullanıldığı bir işletmedir. Şimdi görüldüğü gibi yine ustamız yeni bir hazırlık içerisinde. Ee, videodan da anlaşılacağı gibi her şey çok temiz, son derece hijyenik, yetenekli bir işletme sahibi, harikulade bir ustaya sahip. Kesinlikle e, buradan vereceğiniz siparişler konusunda yanılmayacaksınız. E, Google rehberi olarak ben sizlere bu işletmeyi tavsiye ediyorum. Paketleriniz anında hızlı e, ulaşım sağlayacaktır. Pizza fırınımızı da görüyorsunuz. Tamamen un ve diğer mamulleri hiçbir katkı maddesi, kimyasal madde kullanmadan e, hazırlayarak müşterilerine sunmayı tercih eden ve bunu özveriyle yapan Bella Pizza her zaman müşterilerin takdirini kazanmıştır. Ve sizleri her zaman konuk olarak burada görmeyi bekler. Şimdi arkadaşlar bir işletmede tuvaletlerin çok önemli olduğunu hepimiz biliriz. Ee, şimdi size tuvaletleri de göstereceğim. Özellikle temizlenmiş ve bu çekim için yapılmış bir şey değil. Ee, ben bu çekimi yaparken insanların tarafsız, ilkeli ve hizmet alma anlayışını yerine getirmek için, insanlara ve işletmelere faydalı olmak için hiçbir menfi ya da maddi çıkar beklemeden yapmış oluyorum. Böyle devam ediyor. Şimdi arkadaşlar sizlere tuvaleti göstereceğim. Bir erkek ve bir bayan olmak üzere iki tane tuvalet var. Gördüğünüz gibi lavabolar son derece temiz. Tuvaletler son derece temiz ve bakımlı. Yani insana ve insanlığa, halkımıza ve misafirlere yakışır derecededir. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Saygılar diliyoruz. Yurt dışından izleyen, takip eden tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. E, günlük hayatınızda başarılar dilerim. Buradan Latin Amerika ülkelerine Dios te bendiga, mi amigos. Dios te bendiga.
Amigo diyerek onlara bir selam vermek istiyorum. Ayrıca yine Brezilya'daki arkadaşlarıma Deus te abençoe, mi amigos, Deus te abençoe, mi grupo diyerek hoşça kalın demek istiyorum. Bella Pizza her zaman tercihiniz olmalı. Çünkü gerçekten işini yapan ve hakkını veren bir işletme.